Selamünaleyküm. Baylar bayanlar, kaydıraktan kayanlar. Bugün sizlerle yeni bir backrooms oyunuyla karşınızdayız.
Oğlum onu bunu anladım da kayraktan kayılan ne amına koyayım.
Kaydıraktan kayanlar işte. Eğlenceli olsun.
Ha, neyse ne yarramsı.
Bu
Oğlum ben maviyim, sen sarısın.
<laughs> Evet efendim. E, Sayın seyirciler... <laughs> Dur bir saniye. Evet sayın seyirciler. Bugün bir vatandaş bulduk. Bir çok böyle mistik bir evde yaşıyormuş. Ve gördüğünüz gibi sadece bu kıyafetlere gelebiliyor içeri. Maalesef bize girdik. Bok kokuyor şeyi. Görüyorsunuz. Ev bu. Efendim siz niye bu evde yaşıyorsunuz? Bize açıklar mısınız?
Valla beyefendi benim evim burası. Ben burada yatıp kalkıyorum. Ee, ne diyeyim lan? Sorduğun soruyu ben
Evet sayın seyirciler, bugün karşımızda mistik adam. <laughs> Ve e, nerede kaldığını bilmediğimiz bir yerde bodrum katına bizi aldı.
öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Bizi... Evet sayın seyirciler. E, karşımızdaki adam bize bir şey söylemek istiyor. Efendim bize ne söylemek istersiniz?
La senin yani kanka öyle değil işte. Ne diyeceksin biliyor musun bana? Bak şey diyeceksin. Merhaba ee, şey ben de ağzım yamuldu. Beyefendi ee, tanı değil ya şey de yani kanka böyle soruları sor. Ee, merhaba ya ağzım yamuldu ya bak heyecanlandım.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi çok dehşetü vahşet bir yerdeyiz. Nerede olduğumuzu biz de bilmiyoruz. Bizi getiren kişi bu kişidir. Efendim siz tam olarak nerede yaşıyorsunuz ve nerede yatıyorsunuz? Bize gösterir misiniz?
Valla beyefendi benim evim burasıdır. Hani burası bizim çöplüğümüz yani anlarsınız. Burası benim yatağım. Arkadaşı bazen arkadaş biraz üşüyor biliyor musun yani bana hasta olmuş da onu ben üstüne yattım. Yorgan e, çarşaf serdim üzerinde böyle bir siyah böyle bir. Bazen onları sarılıp yatıyorum. Burası da benim tuvaletim.
Efendim, efendim, efendim.
Torbayı açıyorum da torba biraz kokuyor. O kokuyor yani. Ha, bazen eğiliyorum böyle sıçıyorum içiyorum buraya. Bu arkadaşları normalde ben gömecektim. Gördüğün gibi amına koyayım. Toprak moprak yok yani bildiğin e, böyle mağaranın içindeyiz yani bildiğin. Bunker gibi. E, bunker tarzı işte. Toprak bulamadım o yüzden arkadaşları böyle koydum. Ne yapacağım bilmiyorum.
Anladım efendim. Bizi, bizi gezdirmek ister misiniz evinizde?
Mezarı yok. Mezarı yok yani.
Peki bu masada niye ışıklar ve bu garip aletler var?
Onlar mı? Ya vallahi ben onları bizim bir tane şey var ya. Ne deniyor onun ismine?
Kanka burayı keseriz ya. Beyefendi vallahi ben bunların hepsini e, Malbu'dan çaldım açıkçası. Paramız yoktu. Arkadaşlarla bu işe girdiğimizde götümüze daha on alacak para yoktu yani bizde beyefendi. O yüzden bunların hepsini çaldık. Getirdik yani buraya.
Peki efendim.
Ya amına koyayım, dükkana girdiğimizde zaten bir kişi falan cebine atıyordum fenerleri. Böyle ara sıra giriyorduk, çalıyorduk, malıyorduk. O yüzden koydum bunları. Arkadaşlar da zaten direkt öldü amına koyayım, şehit düştü. O yüzden bunlar da burada kaldı yani. Bir şey yapamadık.
Peki efendim size size bir sorum var.
Evet.
Siz nasıl yatıyorsunuz? Hangi kıyafetlerle?
Vallahi ben e, en az bir aydır beyefendi ben bu kıyafetleri giyiyorum. Kıyafetleri yani bilmiyorum yani.
Peki o peki oksijen tüpünüzü nereden alıyorsunuz?
Bazen
Her gün her gün. Bitmiyor mu?
oksijen tüpü bit yani bitti yani. Oksijen ben de alamıyorum yani bu ortamda olduğum için. Oksijenim bitti yani. Ben tüp bulmam lazım benim. Koku çıktı. Baştan aldım baştan.
İyi tamam. Evet efendim bizi gezdirebilirsiniz artık.
Beyefendi e, hangi, hangi nereden başlayayım yani isterseniz bana bir sorun.
Siz size kalmış bir şey. Size kalmış bir şey.
Allah isterseniz ben tanıtayım. Bunlar benim arkadaşlarım. Kendileri e,
Ta, tanıt, tan- tanıttınız zaten bize.
tekrar tanıtıyorum. Hayır öyle deme oğlum, onu işte deme bak yanlış dedim. Baştan alalım burayı.
Efendim bize evinizi gezdirir misiniz?
E, beyefendi nereden başlayayım isterseniz?
Tamam olur fark etmez.
Yani sorun bana. Beyefendi bunlar benim arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi iki tane burada var. Bir tanesi şurada. Yani dört tane bir beş tane bir arkadaşım. Bunların hepsi öldü ama gazi düştü yani. O yüzden gömemedik ben bu arkadaşları. Yani size. Götünüzü başınızı parçalıyor. O yüzden e, anladınız yani ben size başka ne diyeyim. Oğlum bir şey yapamadık ya. Kanka amına koyayım böyle bir sorular soruyorsun ki.
Evet efendim evinizi gezdirmek ister misiniz? <laughs> Yeter bir şey düşürme. Evet efendim evinizi gezdirmek ister misiniz bize bir?
Gezdireyim beyefendi. Bunlar benim arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Bunlar benim arkadaşlarım. Kendileri e, can, canavar bunların. Bunlar canavar bunları yani bildiğiniz böyle bir, o yüzden bunlar sakat kaldı böyle bir. Yatıyorlar şu an hepsi. Arkadaşları uyandırmayalım. Biraz sessiz olursanız. Bizim için güzel.
Efendim karşıya gidebilir miyim? Çok merak ettim orada ne olduğunu.
Gelin beyefendi.
Evet.
Evet.
E- evet.
Opening place second.
Aç, açılıyor mu efendim?
Gelin beyefendi. Beyefendi dikkatli olun.
Ta- sallanıyor, sallanıyor, sallanıyor.
Canavar belamız.
Bir şey sallanıyor efendim.
Ne oluyor? Deprem oluyor.
Efendim, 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 efendim biz nereye bizi nereye getirdiniz? Bizi nereye getirdiniz siz?
Ulan ben ne bilmiyorum. Fena fena yollardan götürüyorum seni. Hayvan.
Efendim beklesenize, biraz bekleyin. Teknik bir aksaklık yüzünden lütfen bekleyiniz. Hemen geri döneceğiz. Evet efendim, devam edebiliriz. Küçük bir aksaklık oldu da kameramızda.
Ee, beyefendi başka soracağınız daha bir şey var mı? Orada.
Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Her yer birbirine benziyor da labirent gibi.
Şimdi beyefendi ben de bilmiyorum yani. Buraları pek fazla bilmiyorum yani.
Beyefendi sizin eviniz değil mi burası?
Burada burada söyle e, ben burada gece gezerken ben bir kere buraya gelmiştim. Ee, sağa sola bakıyorum. Şurada sigara içmek için çıkmıştım buraya. Bir baktım bir tane kedi gibi bir şey gördüm. Bana dedi ki buraya dedi bana. Ben de şaşırdım. Neye uğradığımı şaşırdım böyle bir. Böyle kedi gibi bir şey, simsiyah bir şey yani. Onu gördüm. Sonra ben de e, o korkuyla ben bundan sonra ilk defa size giriyorum yani buraya. O zamanları bayağı bayağıdır girmiyorum yani. Bak gördüğünüz gibi bak ışıklar kesip kesip gidiyor. Duvarı çek istersen. Çek duvarı. Bak görüyorsun. Ben bir şey yapmıyorum bu arada. Nefes alma sesi geliyor oğlum bir yerden.
O ses bana da geliyor.
Bu ne amına koyayım? Yaşıyor amına koyayım.
Efendim bir şey olmuyor.
Gel lan.
<laughs> Efendim, efendim niye maymun gibi atlıyorsunuz aşağı?
Oğlum ışık kesip kesip gidiyor lan. Ya herif şimdi var amına koyayım.
Jeneratör yukarıda. Her şeyi kayda almam lazım. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
Ananın amına koyayım.
Bir şey oldu. Benden yürü.
İşte bir şey var ya, o bir şey değildir amına. Kapı buldum lan. Nasıl açacağız bunu?
Beyef Beyefendi beni çok zorluyorsunuz. Bak kamera, kamerayla kaydediyorum. Koştu koştu gidiyorsunuz. Çok zorlanıyorum burada ben.
Eee.
Efendim bunlar ne böyle? Biz niye, niye hiçbir yere çıkmıyor merdiven var?
Ben ne bileyim. Koş!
Ne oldu?
Benim ışık gitti, benim ışık. Aç şunu yere amına. Oğlum yukarı nasıl çıkacağız? Ben buldum yolu. Ben buldum.
Efendim efendim bir saniye bir saniye bir saniye durun efendim efendim. Kırmızı yerlere gitmek mantıklı mı sizce?
Allah istersen git yani. Sana yanlış bir şey. Gitmek istiyorsan gidebilirsin. Jeneratörü buldum.
Jeneratör bulduk. Evet.
Oğlum bir tane daha mı var lan?
Ya.
Neredesin lan? Heh.
Sen nereye gittin oğlum?
Sen atlarken bak.
Oğlum gidiyor lan bu.
Ben götürüyorum, ben götürüyorum, dur.
Oğlum gidiyor kendi kendine.
Atlarken atla. Atladığın an fotoğraf çekeceğim seni, dur. Bekle, bekle.
Neredesin?
üç, iki, bir atla. Atla lan, atla, atla.
Sen mi kullanıyorsun lan bunu?
Atla, atla, atla. Heh, tamam, tamam, tamam. Gel bir <laughs> bak.
Oğlum ne oluyor ya amına ya?
Bomba patlayacak.
Işık yok amına koyayım. Ne yapacağız?
Efendim ışık yok.
Geleceğim şimdi.
Atla işini.
Bir sesler alıyorum, altıma sıçmaya başladım ben. Ya amına koydum.
<laughs> ee, efendim bizi nereye getirdiniz siz?
Ha burada ne var? Ebenin amına.
Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz bizi çok değişik yerlere götürüyor. Yakışmıyor.
Gel amına koyayım.
Yakışmıyor, yakışmıyor sizin gibi bir beyefendi.
Ee,
Yakışmıyor sizin gibi beyefendiye bu laf. Aha.
ne oluyor oğlum? Ananı sikeyim. Koş, koş geri koş.
O neydi?
Geri koş.
O neydi?
Ananı götürüne sikeyim. Ne oluyor? <laughs> Gördün mü onu? Gördün mü onu?
Gördün mü? Gördün mü? Orada bir şey çıktı o bir.
Vallahi gördüm. Yemin ederim gördüm.
Abi bir şey olmaz ya bence.
He, öyle sana bana. Başım dönüyor. Ya canavar yüzde yüz buralarda bir yerde gelecek bizim belamızı. Ben burada bir yer buldum.
O değil ya, kamera kullan... Bu ne?
Ne oldu?
Yukarı bak.
Ananı, oğlum başım döndü benim amına.
Şuradan yürü. Yürü yürü.
Aman harbi çok fena başım döndü amına.
Ananı sikeyim, çok kötü.
Bu ne, bu ne oğlum? Ya benim midem bulanmaya başladı ha. Yemin ederim.
<laughs> Efendim.
Benim midem bulanmaya başladı bu arada.
Efendim bizi niye böyle garip garip yerlere getirdiniz? Midem bulandı.
Kardeşim, sen rahat ol, ben seni çıkaracağım buradan, tamam mı? Beraber çıkacağız buradan.
Başım döndü başım.
Benim de başım döndü, midem bulanmaya başladı biliyor musun? Bana gördük ama oyunu nasıl yaptılar? Yemin ederim başım var ya, harbi dönmeye başladı benim.
Karşıdaki kapı açıldı.
Ay sikeyim, başım döndü. Sen buraya gel. Hemen. Sen buraya hemen derhal. Hemen derhal. Sen buraya.
Amına kodumun çocuğu emir verme sikerim seni.
Hemen buraya derhal. Önden yürü. Ses duydun mu? Geliyor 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 geliyor. Geliyor.
Geliyor orospu çocuğu. Ya nereye götürüyorsun bizi?
Bilmiyorum, gidiyorum bir yere.
Ya nereye götürüyorsun? Oğlum bu ne lan? Karşısına gir, karşısına gir, karşısına gir. Karşısına gir amına kodumun çocuğu geliyor, geliyor, geliyor.
Bu ne ama?
Ya oğlum fener var mı?
O kadar korkunç değilmiş ya. Geliyor bir yerden. Oyun oyun slendermaya döndü ama.
Ya amını yırtıyor birisi. Ya amına koyayım. Ya amını yırtıyor ya birisi. Duydun mu sesi? Viii diye bağırıyor amına koyayım.
Duyuyorum duyuyorum duyuyorum.
Kanka böyle var ya bir, birisine tecavüz ediyorlar amına koyayım.
Orada orada köşede bir ihtimal. Gelme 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 gelme. Gelme gelme.
Koş amına koydum çünkü koş. Koş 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 koş.
Karakterim koşmuyor benim. Koşturuyor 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 geliyor geliyor.
Koş orospu çocuğu koş.
Gitti, kayboldu.
Jeneratörü buldum bir tanesini.
Burada burada geliyor geliyor, koş koş, geliyor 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 geliyor.
Nerede oğlum o?
Oraya gidersen görürsün onu.
Ne oluyor oğlum amına sikiyorlar amına.
Ananı sikim geliyor.
Ben buldum orada.
Öldüm. Gel gel kapı açılıyor, gel kapı açılıyor. Gel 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 koş koş. Efendim bize getireceğiniz yere sik. Her neyse beyler bayanlar, kaynaklar kaynar izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok bu oyunun videosunun gelmesini istiyorsunuz bakın. Daha çok nasıl gelecek söyleyeyim hemen. Workshop falan var. Belki oradan bir şey yaparız. Bilmiyorum nasıl bir şey olacağını. Video istiyorsanız tabii ki de like atın. Bu kadar. Çok konuştum biliyorum. Hadi güle güle.